Merhaba, ben Erhan Ulaşan. Sizlere öğretmenlerimizden gelen istekler üzerine yepyeni bir set hazırladım. Bu seti sizinle paylaşmak isterim. Birçok öğretmenimiz benden sınıf seti istiyorlar. Piyasaya bakıyorlar, piyasada da var. Fakat harfler yanlış. Şimdi bazı öğretmenlerimizin hala kavrayamadığı diyeceğim, biliyorlar fakat bir türlü bu şekilde bir araç olmadığından dolayı çok zorluk çekiyorlar. Şurada böyle hafif bir zoom veya yaklaşırsanız Elatin, E L A T I harflerinde herhangi bir sorun yok. O harfi üstten bağlanıyor. Sevgili öğretmenlerimizin tamamı O'yu üstten bağlatıyor, öğretiyor. R de yukarıdan bağlanıyor. Ö de yukarıdan bağlanıyor. B de yukarıdan bağlanıyor ve V de yukarıdan bağlanıyor. Burada çok enteresan bir şey vardır. Yukarıdan bağlamlı harfler kendisi dahil 29 harfimizi birden değiştirmektedir. Bunu görmek için şu yan tarafa bakmamız lazım. Ve bunun bir çalışmasını yapacağım. Öğretmenlerimiz daha güzel anlayacaklar. Burada da bakın, bu bağlamlı harflerle yapılmış olan şeylerin yanına geldiği zaman harf bu şekilde bağlamı yer değiştirmektedir. Yani kısaca her harfin sol tarafında iki tane bağlam yeri, sağ tarafında tek bağlam yeri vardır. Ama kitaplarımızdaki handwriting mutlu denilen o karakter, yazı karakteri ne yazık ki yanlıştır. Yanlış bağlamlıdır. 2006'dan beri bunu iddia etmekteyim ve etmeyi bırakın o yepyeni bir font yazdım. Bu yazdığımız fontta mesela bir tane kitap yazmıştım. El yazısı 1 diye. Yaptığım eğitim setleri var. Bu eğitim setlerinde bu şekilde bunları da ayrıyeten tanıtacağım. Bunun içinde de öğrenci setidir. Ama bir sınıf setimize tekrar geri dönelim. Burada minik bir son sözü söyleyeyim. Her harfin sol tarafında iki bağlam yeri, sağ tarafında tek bağlam yeri vardır. Bununla ilgili çalışmayı diğer videomuzda göstereceğiz. Saygılarımla.